Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gökhan Saki geri döndü. otuz sekiz yaşındaki Schiedam savaşçısı Glory Collision üçte kırk yaşındaki İngiliz James McSweeney'e karşı kazandı ve bunu şık bir şekilde yaptı. Saki, rakibini ikinci kez yere sererek maçı ikinci raundda bitirdi. Saki oyun planında sürekli olarak McSweeney'nin bacaklarını aradı ve bu hiçbir şeyi değiştirmedi. Saki, McSweeney'nin uyluğuna sol alçak tekme attığında dövüş sona erdi. Gökhan Saki antrenör Mike Passenier'in kollarına atladı ve galibiyeti yardımcı yorumcu Badr Hari ile kutladı. Hari, "Harika bir iş çıkardı dedi. "Bu tekmeler güçlüydü, uzun zamandır dövüşmedi. Hari, Gökhan Saki'nin kickbokstaki yokluğundan bahsetti. Gökhan Saki, on gündür kampa odaklanıyorum, on hafta olduğunu hayal edebiliyor musunuz dedi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.